Dostlar merhaba. Yeni bir videoda tekrardan sizlerle birlikteyim. Videomuzun konusu arkadaşlar, Çin malı ama sözde Alman malı olduğu iddia edilen bir adet darbeli matkap siparişi verdik. Yaklaşık e, dört yüz doksan küsuratlardaydı arkadaşlar. Sözde indirim kampanya falan. Bir de artı site indirim kuponu ile birlikte üç yüz küsuratlara mal oldu bize arkadaşlar. Ee, ürün bakalım gerçekten iddia edildiği gibi Alman malı darbeli matkap mı yoksa abartılı bir ürün mü? Çünkü daha öncesinde abartılı bir ürün almıştım arkadaşlar. Bunun fiyatının altında çok kötü bir üründü. Umarım bu ürün de ona benzemiyor ve gerçekten iddia edildiği gibi özelliklere sahip, özellikleri taşıyor. Yani çünkü e, gerçekten bilindik markalar çok pahalı arkadaşlar. Malumunuz alınamıyor. Maalesef bu tür ucuz ürünlere yöneliyoruz. Tabii bu ucuz ürünlerin içerisinde gerçekten e, güzel yapılan ürünler de var arkadaşlar. Ama tabii ki çok kötü yapılan ürünler de var. Umarım bu ürün e, uzun araştırmalarım sonucu o kötü ürünlerden değil, iyi bir üründür diye hayal ediyorum, umut ediyorum arkadaşlar. Çünkü gerçekten e, kullanmak için aldım. Ve umarım e, ufak tefek ihtiyaçlarımı giderecek bir ürün umuduyla şöyle ürünün açılışını yapıyorum. Bu arada ambalajı bantlarla kapatılmış arkadaşlar. Şöyle keserek açabilecek miyim arkadaşlar? Çünkü ambalajına fazla zarar vermek istemiyorum arkadaşlar. Satıcı, evet maalesef yırttık. Satıcının e, iddiaları yanlış çıkarsa, yani darbeli şu bu özellikleri yoksa iade etmek zorunda kalacağım. Bu yüzden dolayı ambalajı hunharca yırtıp e, kesmek açmak yerine biraz dikkatlice açıyorum ki değişim iade ile uğraşırken tekrar aynı ambalaj içerisinde göndereyim satıcıya. Benim umudum arkadaşlar, gerçekten nefret ettiğim şey değişim iade ile uğraşmak. Çünkü en kötü şey zaman, vakit, nakit kaybı oluyor. E, banka falan kuponları kullandıysanız banka tarafından e, borçlandırılıyorsunuz. Bir de kupon falan kullandıysanız o kuponlarınız çöp oluyor. Bundan dolayı e, genelde ben değişim taraftarıyım, iade taraftarı değilim. Mecbur kalmadıkça. İşte arkadaşlar şuraya bir etiket yapıştırılmış. Tabi bu daha öncesinde paylaştığım yine Çin malı Stax'ti galiba. Yine aynı çanta. Sadece çantanın şurada kırmızı, onun sarı kulpları var. Bunun kırmızı kulpları var. Watchker diye Germany belirtilmiş. Bu etiket önemli değil arkadaşlar. Zaten buraya baktığınız zaman etiket olduğunu görüyorsunuz.
Benimkinde etiket yoktu Stars diye o zaman o kötü ürünü aldığım zaman. Buna bir tane etiket yapıştırmışlar. Orijinal diye bir de belirtmişler. Tabii ne kadar orijinal deneyimlerde göreceğiz arkadaşlar ama bu aldatmadır. Tüketici aldatmaya yöneliktir. Önemli olan gerçekten performanslı mı değil mi? Malzemeleri eksik mi değil mi? Bunu görmek. Evet arkadaşlar, şöyle kutumuzu açtığımız zaman şöyle sözde J C B Plus diye bir iletişim numarası falan garanti belgesi gönderilmiş. Burada iyi günler. Öncelikle bir kart eklenmiş arkadaşlar. Ürünü aldığımız zaman arkadaşlar, evet, ilk e, izlenim yani burası metal, yani görselde gösterilen ürün buralarında metal vardı. E, daha iri yarı, daha güçlü, daha dik duruşlu bir ürün gösterilmişti satış görsellerinde. Maalesef arkadaşlar burasında metal olmayan normal standart olarak piyasada gördüğünüz bir ürün göndermiş. Zaten etiket de belki yeni yeni yapıştırılmış. Etiket hatta sökülmeye meyilli. Evet, satıcımız ee, gerçekten dürüst değil. Onu belirteyim. Madem buraya bilgilerini eklemiş, garanti belgesi galiba kendisi de garantisidir. Bunu paylaşayım arkadaşlar. Burada görmüş olduğum e, bu kısım alüminyum metal olarak gösteriliyordu görselde. Daha iri yarı bir üründü. Oysa ki tarafıma gönderen, e, gönderilen e, şu bölümü maalesef plastik. Bakalım darbeli midir? Şu kısmı döndürüyorum. Darbesiz arkadaşlar. Oysa ki darbeli diye satışa koymuştu. Şöyle döndürüyoruz. Maalesef arkadaşlar. Sadece vidalama. Darbe falan yok. Vidalama olayı var arkadaşlar. Yani satıcı baştan sona e, görselde, açıklamada, tanıtımda iddia ettiği ürün yerine arkadaşlar maalesef e, bir daha önce satın almış olduğum aynı matkap. Sadece görseli, resmi değişiyor ve özellikler değişmiyor arkadaşlar. Motor aynı zaten. on iki yirmi dört voltta çalışan bildiğimiz D C motor. Bir de burada şöyle aküleri falan e, burada on iki A H seksen sekiz volt denilmiş. Yalan arkadaşlar. İçinde üç adet pil var veya yok. Bu da baştan sona yalan. Şurada evet e, pil şarj ışığı konulmuş buna. Buradan da şarj bölgesi var. Yani aslında Stax'ın aynısı arkadaşlar. Sadece satıcımız e, biraz dürüst olsaydı, darbelisini gönderseydi. Tamam, etiketi umurunda değil. Yani buraya yazdığı etiket önemli değil ama önemli olan e, şurada bahsedilen özellikler yerine o özellikleri karşılamayan bir ürün göndermesi. Yani artık sahtekarlıkta, yalancılıkta zirve yapmışlar gerçekten esnaflarımız. Yazık, günah yani. Neyi satıyorsan internet üzerinden onu gönder. Ne diye insanların vaktini, zamanını çalıyorsun. İade değişimle Yoruyorsun, zorluyorsun. Tabii ki ben bunu e, iade edeceğim arkadaşlar. Kullanmayacağım. Neden? Çünkü bana darbelisi lazımdı. Zaten elimde işe yaramayan Stax modeli var bunun. Darbeli en azından belki bir işe yarar diyerekten satın aldık. Maalesef boşuna aldık. Boşuna para verdik. Şöyle bir bakalım. Ürünümüz, tuşumuz, evet. Sıkma gücü iyi arkadaşlar. Diğerine göre, diğerine oranla. Ama dediğim gibi darbesiz olması, bataryası zaten seksen sekiz watt yalandır. on iki A H o da yalandır arkadaşlar. üç adet pil içinde var veya yok. Tam emin değilim. Onu açmak lazım. üç adet pil belki zorla sıkıştırılmış içerisine. Ürünle birlikte arkadaşlar şöyle gösterecek olursam, bu arada her yere de pilin özelliklerini yazmış. Watchker, Watchker. Yani arkadaşlar bu etiketleri kırtasiyeden kendileri üretip yapıştırıyorlar. Bilginiz olsun. Bu etiketler sizi aldatmasın. Çin'den gelip hatta belki Çin'de bu etiketi yapıştırıyor. Yani isterseniz Ali Veli Deli buraya yazıp da satışa sunabilirsiniz. Hepsi zaten Çin üretimi ama tabii ki bu Çin üretimleri arkadaşlar e, parasına göre de kaliteleri değiştirilebiliyor, arttırılabiliyor, düşürülebiliyor. E, şu an bize gelen e, abartılı bir açıklamayla satışa sunulmuş ama tarafımıza gönderilen berbat bir ürün arkadaşlar. Bu ürünü satın aldık. Bu ürünün şu an tek farkı arkadaşlar diğerinden burada ledler var arkadaşlar. Bu ürün led olayı var. Yani diğerinin hiçbir farkı yok arkadaşlar. Aynı D C motor, aynı batarya sistemi, sadece bataryamız şuradan takılıyor. Diğeri bataryası içine giriyordu. Ee, hiçbir farkı yok. Çanta da aynı. Gelen tornavida başlıkları da aynı. Yani bir nevi e, günü kurtarmak adına bu ürünleri insanlara kakalatıyorlar. E, doğru ürün satmıyorlar. Yani daha doğrusu sattıkları ürünü göndermiyor arkadaşlar. Yani oraya çok e, albenisi olan bir ürün yerleştirip e, sonrasında da e, farklı ürün, yani daha ucuz. Çünkü arkadaşlar bu dediğim gibi Çin mallarının da kalitesinden kalitesine göre ürünün performansı değişebiliyor. Yani burada kullanılan metal, çünkü darbeli e, çelik e, mandren ve e, sistem diyordu satışta. Buranın metal olması ve darbeli olması bu ürünün fiyatını da arttırıyor. Yani Çin'den gelirken ona göre tabii ki fiyatları değişiyor. Ve size o fiyattan satıp oysa ki iki yüz liralık ürünü göndermesi sahtekarlıktır, dolandırıcılıktır. Bana göre siz adını siz koyun. Gerçekten satıcı bu mu değil mi bilmiyorum. Şöyle bir bakalım. Satıcı e, aynı kişi mi?
Şöyle kampanya kodu falan, sipariş. Evet arkadaşlar. Aynı satıcıdan almışız arkadaşlar. Şu şekil göstereceğim sizinle. Yani alırken sizler en azından ne aldığınızı bilin. Yani satıcıdan aldığınız zaman bilin ki şöyle sürpriz bir ürün gönderecek tarafınız arkadaşlar. Yani görselde gerçekten abartılı anlatılan ürün değil. Şöyle işe yaramaz bir ürün. Yani e, bunu daha ucuza temin edebilirsiniz. Yani ben e, beş yüz T L falan dört yüz doksan küsurat dediğim zaman bunu iki yüz liraya da temin edebilirsiniz. Bulunduğunuz yerde de hayli hayli daha ucuza temin edebilirsiniz. Ama darbeli deyip de beş yüz liralık fiyatı e, iki yüz liralık ürün göndermesi bana göre dolandırıcılıktır. Tüketici artık gerçekten e, yani kim kimi dolandırırsa, kim kimi kazıklarsa dönemine geçmişiz. Böyle bir dönemde yaşıyoruz. Allah sonumuzu hayır eylesin. Gerçekten yazıklar olsun satıcıya. Çünkü darbeli, e, çelik mandran bilmem ne bir sürü açıklama yazıp da sıradan daha önce iki yüz liraya almış olduğum matkapın aynısını göndermen, yani rengi dışında hiçbir değişiklik yok. Burada gönderilen ürünler de arkadaşlar çanta da aynı. Sadece adam e, aldatmak adına, kandırmak adına bu kırtasiyeden bastırdığı etiketleri yapıştırmış arkadaşlar. Görüyorsunuz. Onun dışında hiçbir şey yok. Şöyle görüyorsunuz arkadaşlar. Etiket, kağıt etiket. Her yere etiketler yapıştırmış. Yani günü kurtarmak adına. Gerçekten buradan e, teessüflerimi iletiyorum. Yazıklar olsun diyorum. İnsanların vaktiyle, nakdiyle oynamayın. Günahtır insanlar. Adaptör de aynı adaptör arkadaşlar. İçi boş bir adaptör. E, yani çok basit yapılmış bir adaptör. Bir iki adet e, diyot direnç kullanılmış. İçi bomboş. E, hafifliği falan. Zaten eğer alanınız varsa, kulağınız varsa anlayacaksınız. Tavsiye etmiyorum arkadaşlar. Eğer e, siz de darbeli diye bu Watchker diye internet sitelerinde satılan markayı, tabi taklit üründür arkadaşlar. Darbeli çelik mandren falan diye aldıysanız şu bölümler, şu aksamlar, şu dişler içeride çelik oluyor arkadaşlar. Ee, ve buradaki vidalama olayı falan e, bu ürünün tepesi yani e, neredeyse birebir orijinal taklit edilenler vardır. Bu değil, bu onun e, sadece etiketleriyle oynanılmış bir ürün gönderilmiş. Ya beş yüz liralık, e, daha doğrusu iki yüz liranın altındaki ürünü beş yüz lira diye bize kakalattı satıcı. Ee, sağ olsun. Dediğim gibi ben iptal iade edeceğim arkadaşlar. Sadece vaktim ve zamanım çalınacaktır. Tavsiye etmiyorum. Ürün e, çünkü darbeli diye aldık. Darbesiz geldi. Bundan dolayı e, işe yarar mı? Ancak ilerleyen zamanlarda paylaşırım arkadaşlar. Şu an için test edemem. Test edecek olanağım yok. Ama e, bu ürün etiketlerle e, satıştaki isimle kandırılıyorsa arkadaşlar, satıştaki ismi var mı? Şöyle bakıyorum. Belirtmiş mi satıcı? Belirtmemiş arkadaşlar. Kampanya kodu. Hayır, belirtmemiş. Germanya. Burada arkadaşlar, pardon. Burada belirtmiş. Onu da paylaşayım sizinle arkadaşlar. Bu bilgileri paylaşmış. Bakınız arkadaşlar nasıl bir ürün satın almışım. Şöyle zoom yapayım.
Wacker Pro Germany. Tabi isme takılmayın. elli sekiz volt bize sağ olsun seksen voltluk göndermiş. O da abartı arkadaşlar, kanmayın. Darbeli çelik şanzıman çift akülü. Bakınız, çelik şanzıman çift akülü şarjlı matkap e, vidalama tamir seti kırmızı bir adet denilmiş. Bakınız arkadaşlar, çelik şanzıman e, darbeli. Görüyorsunuz değil mi? Darbeli. Peki bize ne göndermiş bu vatandaş? Şuradaki vatandaşımız, dürüst satıcımız, ithalatçımız. Bize ne göndermiş arkadaşlar? Bakıyoruz arkadaşlar. Burada bir darbe kodu görebiliyor musunuz şuranın üstünde? Arkadaşlar. Normalde burada çekiç simgesi olur arkadaşlar. Çekiç yok. Yani normal düz bir vidalama göndermiş arkadaşlar. Çantası da tamir seti falan denilmiş. Bunlar her matkapta var arkadaşlar. Daha fazla ürün bekliyordum ben. Görsellerde farklı ürünler göstermişti. Onu da göndermemiş. Yani buraya da kafasından <laughs> elli sekiz volt yerine yememiş içmemiş seksen sekiz volt yapmış. Yani gariban insanları dolandırmak. Şimdi ben bu voltaja kanmıyorum arkadaşlar. Ben bu konuda bilgi sahibiyim. Bilerek aldım. Sadece bilmeyerek aldığım şey darbeli özelliği. Ben darbeli bekliyordum. Satıcı bana darbesiz ürün göndermiş. Benim takıldığım nokta bu. Yoksa arkadaşlar yani bu ürünü hani ben bu ürünü bilmeden aldım. İşte elli sekiz volt zannettim, bana yok iki voltluk göndermiş. Bunu bilerek aldım. İçinde kaç adet pilin olduğunu tahmin ederek aldım. Şu an içini açsam üç adet pilden fazla yok. Biliyorum elli sekiz volt seksen sekiz volt değil bu. on iki A H da değil arkadaşlar bu. Basit üç adet pil bir araya getirilmiş, on iki volt elde edilmiş ve bu motor çalıştırılıyor. Bu önemli değil. Önemli olan bu ürünün biraz üst mertebe olması. Yani darbeli özelliğin olması. Darbeli özelliği olursa biraz daha profesyonel olacak. Çelik e, şanzıman olursa daha üst ürün olacak. Yani daha önce iki yüz liraya aldığım ürünün hiçbir farkı yok. Mesele bu arkadaşlar. Bu da sözde indirimli hali. altı yüz yedi yüz T L'ye satıyor millete. Yani bir nevi e, bu üründen anlamayan insanları dolandırıyorlar. Bunu anlatmak istedim. Bundan dolayı, yoksa ben şu an e, bilinçli bir şekilde yani kendimi yine dolan, dolandırılmadım. Sadece zoruma giden değişim iadeyle uğraşmak. Yani doğru ürünü gönderseydi zaten göndermeyecektim. Buradaki etiketlere, buradaki sahte etikete, markaya kan umurumda değil. Sadece doğru ürünü göndermediği için. Yani darbeli ürün göndermediği için iadeyle uğraşacağım. Size tavsiyem arkadaşlar, dokunarak alın. Böyle internette yok iki yüz watt yok bilmem kaç watt kanmayın. Zaten elinize alırsanız şu pilin kaç volt olduğunu, kaç watt olduğunu anlarsınız arkadaşlar. Kaç amper olduğunu. Zaten hafifliğinden belli. Zaten şu küçücük kutuya seksen sekiz volt yerleştirmesi imkansız. on iki A H'yı yükseltmesi, yani yerleştirmesi tam imkansız arkadaşlar. Normalde on iki A H fazla bir değer ama satıcı işte kafasına göre etiketleri yapıştırmış. Evet dostlar, sürçülisan ettiysem affola. Umarım faydalı ve yararlı video olmuştur.
Yeni videolarda görüşüp buluşmak dileğiyle hoşça kalın, dostça kalın. Beğenip paylaşmayı, abone olmayı unutmayın. Kanalıma destek vermek istiyorsanız YouTube'a katıl butonu hizmetinizde. Ayrıca videonun altında süper teşekkür kısmı var. Ayrıca arkadaşlar Patreon kanalım var. Oradan da MutinousTube üzerinden bana destek verebilirsiniz. Maddi destek vermek isteyenler oradan ulaşabilir. Eğer e, gönülden destek vermek istiyorsanız lütfen paylaşın, beğenin, yorumlayın. Çünkü gerçekten sizlerin desteğiyle bu tarz videoların devamı geliyor. Hoşça kalın, dostça kalın, sevgiyle kalın. Yeni videolarda görüşüp buluşmak dileğiyle sen kalın dostlar.